A T V'nin salı akşamları ekrana gelen dizisi Gözleri Karadeniz için final ihtimali yeniden konuşulmaya başlandı. Birsen Altuntaş'ın haberine göre O üç Medya imzası taşıyan yapımın bu hafta ekrana gelecek on altıncı bölümüyle ekranlara veda edebileceği gündeme geldi. A T V'nin salı akşamları ekrana gelen O üç Medya imzalı Gözleri Karadeniz, Karadeniz'in sert atmosferinden İstanbul'un karanlık sokaklarına uzanan hikayesiyle sezonun öne çıkan dramlarından biri olarak başlamıştı. Dizinin merkezinde Rize'de büyüyen Azil Yılmaz ile ailenin avukatı Güneş arasındaki ilişki yer alırken yapım çekimlerini Rize, Çamlıhemşin ve İstanbul'da sürdürüyordu. Birsen Altuntaş'ın haberine göre dizinin geleceği bu hafta ekrana gelecek yeni bölümün dakikalık tahmini reyting rekoruna bağlı olacak. Eğer reytinglerde beklentiyi karşılayacak düzeyde bir artış yaşanmazsa hali hazırda çekilmiş olan final sahnesi bölümün sonuna eklenerek dizinin final yapması planlanıyor. Yönetmenliğini Altan Dönmez'in üstlendiği, başrollerinde Halit Özgür Sarı ve Özge Yağız'ın yer aldığı dizi altıncı bölümü itibariyle ilk bölümünün çekildiği Rize'ye taşınmış, hikayesini Karadeniz atmosferinde sürdürmeye başlamıştı. Bu hamlenin ardından dizinin gidişatı merakla takip edilirken gözler şimdi on altıncı bölümün reytinglerine çevrilmiş durumda.